Efendim merhaba. Bu programda çok keyif almadığım bir konuyu dile getireceğim. Bu konu ne? Bugün dünyanın da artık gündemini işgal eden, bütün dünya medyasında yer alan A B D'de ortaya çıkmış olan büyük halk hareketi, büyük isyan. Ve A B D'de bu isyan dalgası hemen hemen her yeri sarmış durumda. Medyaya düşen haberlere göre on altı eyalet, yirmi beş kentte halk sokaklarda ve bir büyük ayaklanma dalgası var. Şimdi bu neden ortaya çıktı? Şimdi görünen somut nedeni şu. Beyaz polislerin bir siyah zenci vatandaşı gırtlağına basarak öldürmüş olması. Üstelik de adamın müthiş bir feryadı var. Boğuluyorum yapma diye. Sebep, her ne sebepten kaynaklanırsa kaynaklansın. Şimdi polis şiddeti A B D'de sürekli gün geçmiyor ki haberlere yansıyor ve A B D'nin bir kültürü bu. Yani şiddet ve silah bunun bir kültürü. O zaman şöyle başlayalım mı efendim? Amerika Birleşik Devletleri dediğimiz bu devleti oluşturan o tarihsel süreç ne, tarihsel unsur ne? Tarihsel süreç ve unsur hepimizin bildiği üzere Avrupa'dan A B D'ye olan akım. Yani bir göçmenlikle başlayan, kimler? Beyaz Avrupalılarla başlayan bir süreç bu. Şimdi beyaz Avrupalılarla başlamadan önceki ana problem neydi? İlk kimler bu kıtaya ayak bastı? İspanyollar ve Portekizler. Ne oldu? Çok büyük bir şiddet uyguladılar. Bugün adına ırkçılık dediğimiz bu büyük şiddet ta o dönemde başladı. Yani A B D kıtasının keşfiyle, daha doğrusu düzeltiyorum, Amerika kıtasının keşfi ardından Amerika Birleşik Devletleri'nin işte kuruluş sürecine gidecek bunun arkası. Peki ne oldu? Kızılderililer yok ettiler. Sonra aşağıda hepimiz biliyoruz işte Orta Amerika'da, Güney Amerika'da büyük medeniyeti yaratmış olan işte Aztekler, İnkalar, kısacası Amerika kıtasının yerlileri yok edildi. Peki bu beyaz Avrupalı başka nerede ne yaptı diyorsak Avustralya'da, Yeni Zelanda'da ne yaptı? Yerlileri kat, katletti. Peki bunun adı ne? Bunun adı ırkçılık. Öte yandan aynı şeyi Afrika'da yaptı. Aynı şeyi Asya'da yaptı. Peki şimdi karşımıza çıkan madalyon nedir? Madalyon biliyorsunuz iki yüzü var. Şimdi iki yüzü var. Batı açısından değerlendirmelerimizi. Birinci yüzü nedir? Birinci yüzü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de Osmanlı Devleti'nin üçüncü Ahmet'ten itibaren bu kalkınma, çağdaşlaşma, muasırlaşma, adını her ne koyarsanız koyunuz, bu çabalar içerisinde bir model alındı. Batı'nın model alınması. O halde Batı'nın hangi yüzü model alınıyor? Batı'nın şu yüzü model alınıyor. İşte Rönesans'ı yapan, aydınlanma devrimini başarmış olan, endüstri devrimini başarmış olan, Efendim sanatta büyük gelişmeler, devrim düzeyinde gelişmelere sahne olmuş olan, bilimi yaratmış olan işte bu Batı'nın örnek alınması. Ancak bu Batı'nın ikinci bir yüzü var. Yani madalyonu ters çevirdiniz. Arkasındaki yüzde ne görüyoruz? Arkasındaki yüzde büyük bir utanç görüyoruz. Emperyalizm, sömürgecilik, ırkçılık. Bunun ötesinde sevgili arkadaşlar, sömürgecilik sürecinde milyonlarca insanın katledilmesi. Peki, demek ki Batı'nın iki yüzü. İşte bu kültür, bu kültür aynı şekilde beyazlar tarafından Amerika kıtasına taşındı ve kurulmuş olan Amerika Birleşik Devletleri'nde bir kültür daha egemen oldu. Bunun adı nedir? Kovboy kültürü. Kovboy kültürü nedir? Kovboy kültürü şudur. Önce as, sonra yargıla. Yani şiddete yönelik, yani öldürmeye yönelik. İşte şimdi bu kültürde çok net, çok açık olan bir şey var. Şiddet, çok açık olan bir şey var. Silahlanma, çok açık olan bir şey var. Siyahlara karşı bitmeyen kin, nefret ve öfke. Oysa ki bu siyahların ne suçu var? Bu siyahları siz Afrikalardan gitti, prangalarla bu insanları kıtaya taşıdınız. Amerika kıtası biliyorsunuz, Amerika Birleşik Devletleri'nde Kuzey-Güney Savaşı dediğimiz bir savaş var ve Amerikan tarihi şöyle yazar. Bu savaşın aslında çok anlamsız bir savaş olduğunu söyler ama binlerce insanın hayatına mal oldu. Niye? Çünkü Güney'in pamuk, mısır tarlalarında çalıştırılan bu zenciler, bunlar insan yerine konmayan bu zencilere Kuzey, tırnak içinde söylüyorum, insan muamelesi yapılması gerektiğini söyledi. Bunun üzerine patlayan işte o mücadele, savaş, o iç savaş daha doğrusu, ardından bir başkanın öldürülmesiyle sonuçlandı. Abraham Lincoln, başka bir başkan daha öldürecekler, John F. Kennedy. O da ırkçılığa karşıydı. Bunu unutmuyoruz. Şimdi gelelim hemen günümüze. iki bin on altı yılında bir başkan seçildi. Adamın adı nedir? Trump. Peki kimliği ne bunun? Kimliği defalarca iflas etmiş bir iş adamı. Kimin temsilcisi olduğu ifade ediliyor? Finans kapitalin temsilcisi olduğu ifade ediliyor. Fakat bu adamı seçenler çok tuhaftır. Şimdi Trump'ın ırkçılık yaptığı, aşağıladığı Hispanikler, işte zenciler gibi gibi az gelirli, dar gelirli, insan yerine konmayan bu nüfus Trump'ı seçtirdi. Burada da bir tuhaflık yok mu? Bir tuhaflık var. O A B D'nin kendisini ilgilendiriyor. Şimdi gelelim efendim meseleye. Son toplumsal olaylara baktığımız zaman bu toplumsal olayların içinde bulunanlar, bu insanlar işsiz siyahi işçiler mi? Yani Aynı ve onun yanı sıra yalnızca siyahiler mi? Yalnızca işsiz beyazlar mı? Yalnızca horlanan Hispanikler mi? Yani Meksikalılar mı? Buraya gelen göçmenler mi? Yoksullar mı? Dışlanmışlar mı? Adını ne koyarsanız koyunuz ama mücadelenin içinde bulunanları bu türlü bir kategorize etmek şu anda görebildiğim kadarıyla doğru bir şey değil. Oradaki baş kaldırı, evet bu söylediğim kişiler de var, bu sınıflar da var, bu gruplara mensup insanlar da var. Ama bir unutmayalım ki buradaki baş kaldırının içinde bulunan insanların ortak paydası günümüzün çağdaş faşizmi diye tanımlayabileceğimiz yeni bir faşizm oluşturuldu. Böyle bir siyasi rejim ve yönetim oluşturuldu. Aslında buna karşı bir baş kaldırıdır. O zaman şöyle toparlayayım. Covid on dokuz dediğimiz bu virüsle, bu salgınla birlikte daha önce biliyorsunuz birkaç tane zaten bununla ilgili video hazırladım. Yani yeni dönemde dünyayı ne bekliyor diye. Bir kere ne oluşturulmuştu? Otoriter rejimler ve sistemler. Şimdi Trump gibi, Trump gibi yönetim anlayışını otoritarizm üzerine kurmaya çalışmış olan kişilerin bir adım sonraki geldikleri nokta nedir? Diktatörlüktür. Bakın Trump'ın önünde ne var? Kasım'da seçim var. Trump bir daha seçilmek istiyor. Değerli arkadaşlar, siyasi tarihe bakalım. Siyasi tarihte bu türlü diktatörlük hevesinde olan şahsiyetler yeniden seçim kazanabilmek, iktidarlarını sürdürebilmek için daima farklı olanı ötekileştirme yolu seçiyor. Ancak bu türlü davrananların tamamının sonu nedir diyorsanız tamamının sonu uçurumun dibidir. Buradan bir sonuç alma şansı yok. Şimdi A B D'ye bakalım, buradaki isyan dalgasının yayılmasına yine haberlere işte önümde yerli yabancı gazetelerde var. Baktığımız zaman söylenen ne? on altı eyalet yirmi beş kente yayılmış durumda. Trump'ın bir açıklaması vardı. Trump dedi ki, şimdi suçladığı grupları da söyleyeceğim size. Efendim dedi, yağmalamalar başlarsa biz de bunları kurşunlamaya yani öldürmeye başlarız. Şimdi bunun aynılarını bin dokuz yüz altmışlı yıllarda işte John F. Kennedy kurban öldürülecek suikaste. Başka nedenleri de var tabii, yalnızca bu değil. Efendim o zaman da çeşitli yine bu türlü ırkçı polis müdürleri hemen hemen aynı cümleleri kullanıyorlarmış. Tarihe şöyle geri dönüp Amerikan tarihine baktığım zaman işte bu satırları orada okumaktayım. Şimdi başka ne söylüyor? Dedi ki Beyaz Saray'ın işte bu çitlerini, duvarlarını aşarlarsa işte azman köpekler üzerlerine saldıracağız. Bak o zaman görecekler. Bunların dışında ne yaptılar? Bunların dışında polis şeyleri, silahlı kuvvetleri yani askeri harekete geçirerek kent sokaklarına bunları soktu. Muhtemeldir ki tanklar, işte kariyerler, bütün bunlar da görünecek. Bu ne biliyor musunuz? Bu bir ülkede iç savaş görüntüleri demektir. Bakınız, ben Trump'a baktığımda Lider olarak neyi görüyorum biliyor musunuz? Lider olarak şunu görüyorum. Krizleri yönetememe yeteneğine sahip bir lider. Ne yazık ki Amerika Birleşik Devletleri gibi şu anda dünyanın en büyük süper gücünün başında ve dünyanın da başına bela. Şimdi bu adam ne yapamadı? Bu adam bu salgını yönetemedi. Bu adam öte yandan içerideki demin söylemiş olduğum, ifade etmiş olduğum gruplar açısından insanları ötekileştirme yoluna gitti. Bunun dışında ne yaptı? İşte bunun dışında Dünya Sağlık Örgütü, Çin, Rusya, önüne kim ve ne gelirse hepsine saldırmayı bir yönetim anlayışı sanan bir şahsiyet. Bunun dışında yine A B D'nin içine baktığınız zaman efendim yüksek yargıda değişikliklere gitti, bürokrasiye kendi adamlarını yerleştirdi. Kısacası dikkat ediniz bak, hep bir otoritarizm peşinde koşan ama gittikçe diktatörlük hevesinde olan ve diktatörleşmeye doğru gitmekte olan bir şahsiyetten söz ediyoruz. Öte yandan da bu neyi görüyor? Bu yeni seçimde, başkanlık seçiminde şansının gittikçe azaldığını görmekte. Kimi suçluyor bu adam? Bu adam bu olaylardan Antifa'yı, yani antifaşist örgütü suçluyor. Başka radikalleri suçluyor. Radikal solu, ki A B D'de radikal sol ne kadar varsa ve ne kadar güçlüyse, hadi Türkiye'de radikal sol deseniz anlaşılır. Radikal sol Türkiye'de epeyce bir hani söz sahibidir. E, iyi güzel de onun dışında nereye saldırıyor? Twitter'dan saldırıyor. Twitter'ı nasıl kullanıyor bu? Dijital diktatörlük elemanı, aygıtı olarak kullanıyor. Bak, hem bir taraftan Twitter'dan şikayetçi, hem bir taraftan da Twitter'ı kullanıyor. Twitter'ı kullanarak Twitter'dan şikayetçi. Gün, günde belki otuz sekiz kere adam Twitter atıyor. Şimdi bir devlet başkanı, A B D gibi bir devletin başında bulunan şahsiyetin bu kadar zamanı nereden bulduğunu bir sormak gerekiyor. Şimdi Antifa için ne dedi? A B D'de bir terör örgütü. Dikkat edin bakın. Bütün bu otoritarizm peşinde koşan liderler daima bir takım grupları, bir takım şahsiyetleri hep terörist olmakla, terör örgütü olmakla suçlarlar. Hep bunların arkasına sığınırlar. Ama bunların arkalarına sığınmaları demek, bunların kurtuluşları demek değildir. Bunu da hiç unutmamak gerekiyor. Sonuçta iki bin on altıda seçilmiş bu şahsiyet, işte geldik dört yıl sonra iki bin yirmi. Bundan sonraki süreçte A B D'nin başında olmayabilir. Olmayabilir. Hep Trump ağzını açtığı zaman şunu unutmayalım ki sürekli olarak bir şiddetten ağzını açmakta, sürekli olarak bir şiddet uygulamaktan söz etmekte. yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğinde arkadaşlar bakın, yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğinde demokrasinin çağdaş tanımı şu: farklılıkların kabulü, içe sindirilmesi ve onun yönetilmesidir. Şimdi farklılıkları reddettiğinizdeki Trump reddediyor. Yalnızca ırkçılık yapmıyor, yalnızca siyahiler üzerinden siyaset gütmüyor. Hatırlayalım ki defalarca ve defalarca cinsel tercihleri farklı olanlara da saldırdı. Aynı şekilde efendim işte kadınlara Alçaltıcı sözler söyledi. Merkel'le ilgili kullandıkları cümleleri falan filan da şimdi burada bir kez daha yinelemeyeyim. Yani A B, Almanya'nın başbakanına hakaret olmasın diye aynı hakaretleri de biz yapmayalım. Onun ötesinden hatırlayınız, Müslüman unsurlar için neler söyledi. Meksika'ya duvar örme peşine koştu. Zaten duvar işte ördürüyor, parasını ben Meksika'dan alırım dedi. Sonuç olarak bakınız, bütün bunları ifade eden ve bunları da uygulayan, siyasette, siyaseten uygulayan bir lider profili çiziyor. Peki bu lider profili yalnızca işte A B D'ye mi kötülüğü dokunuyor diyorsanız, hayır, bütün dünyaya kötülüğü dokunuyor. Seçim sloganını hatırlayınız, Amerika'yı büyük yapmak. Yani yeniden büyük yapmak, işte öyle bir cümle kullanmıştı ya. İyi güzel de Amerika'yı bu büyük yapmak meselesi, yeniden büyük yapmak, yeniden ifadesini kullanmıştı. Şimdi daha iyi anımsıyorum. Amerika'yı yeniden büyük yapmak peşinde koşması ne anlam taşıyor? İki tane anlam taşıyor. Bir, içeride tekrar altını net çizerek söylüyorum. Çünkü yalnızca Trump değil, şu anda dünya o kadar şanssız bir dünya ki arkadaşlar. Dünyanın bazı ülkeleri ki A B D bir süper güç ama öyle güçlü olmayan ülkelerin de bazı liderleri de aynı şekilde otoritarizmi kendilerine yönetim anlayışı olarak benimsedi. Ama gittikçe dikkat ediniz, onlar da diktatörlüğe gidiyorlar. Onun için dünya çok şanssız. Çok şanssız. Ve şöyle bir şey söyleyeyim size. yirminci yüzyılın tabii başında çok önemli liderler vardı. yirmi birinci yüzyılın başında biz, bütün insanlık o kadar şanssız ki niteliksiz ne kadar lider varsa dünyayı yönetiyor. <clears throat> Bu açıdan önemli bir meseledir diye düşünüyorum buna bakış. Şimdi Hitler'i hatırlayalım. Hitler'in ilk iktidara yürüyüşünde İşte çok ünlüdür ya, hiç kimsenin umurunda olmadı. İşte ilk tutuklamalarda da çok fazla kimse kendisine dert etmedi. Ama son süreçte ne oldu? İşte son süreçte hepimiz biliyoruz. Yalnızca Almanya'yı değil, bütün Avrupa kıtasını yaktı, yangın yerine çevirdi, insanlığı da ne hale getirdi. Şimdi A B D'de de konuşmanın başında ifade ettim. Hemen hemen her gün haberlerde polis şiddetini görmekteyiz. Polis cinayetlerini görmekteyiz. Şimdi polis şiddeti ve polis cinayetleri bize neyi anlatıyor? Bize neyi gösteriyor? Bize şunu gösteriyor. Hani bizim ceberrut devlet dediğimiz devlet var ya, işte öyle bir anlayışı gösteriyor. Bunun arkasına sığınmaktalar. Peki siyahilere karşı yapılan bu ırkçı davranışlar, değerli arkadaşlar, ne anlama geliyor? Şöyle bir anlama geliyor. Yalnızca tabii siyahiler değil ama Müslüman olan unsurlar da aynı şekilde değil mi? Bir daha tekrar tekrar saymama gerek yok. Bütün Bütün kendisine göre ötekileştirilmiş olan bütün bu gruplara karşı o saldırılarında tabii ki A B D'deki sokak direnişleri de şunu söylüyor. Örnek diyor ki siyahilerin hayatları değerlidir. Bunun anlamı ne? Senin ötekileştirdiklerinin tamamı insandır ve onların hayatları çok değerlidir. Şimdi bu yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğindeki demokrasi tanımını bir daha anımsatıyorum sizlere. Farklılığın kabulü, içe sindirilmesi ve onun yönetilmesi. Şimdi bunun uygulandığı modeller var. Nerede var diyorsanız Avustralya, Yeni Zelanda, Kanada. Bu konudaki önemli örnekler. A B D tarihine baktığınız zaman A B D tarihinde hatırlayalım neydi? Melting pot dediğimiz bu aşure kazanı modeli denilen bir model, uyguladıkları model. Oysa ki bu demin tanımlamış olduğum demokrasi modeli salata kasesi modeli dediğimiz modeldir. Yani öbürsünde bütün hepsini bir potada eritiyor. O eritmiş olduğu potada da üstün bir kimliği yukarı çıkarıyor. Bu söylemiş olduğumuz ikinci model ki Selçuklu'da da Osmanlı Devleti, Osmanlı İmparatorluğu Devleti'nde de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde de problemleri olmakla birlikte uygulanan modeldir bu salata kasesi modeli dediğimiz model. Yani bu her kültür, bakın her kültür arkadaşlar, şöyle bir şey söyleyeyim. Irki olarak siyah, sarı, beyaz ya da kırmızı benizli diye ayırmak değildir. Bakın ırkçılık, ırkçılık şudur. Kendinizin dışında var olanları ötekileştiriyorsanız siz hangi kültürde olursanız olunuz kendi zencinizi yaratıyorsunuz demektir. İşin tuhafı da nedir biliyor musunuz? Geri kalmış ülkeler ya da kalkınma çabasında olan ülkelerdeki pek çok politik unsur kendilerinin mevcut rejimler tarafından zencileştirildiğini, tırnak içinde söylediğim, ifade ederek iktidara gelirler. İktidara geldikten sonra geri kalan toplumu zencileştirirler. Burada da böyle bir tuhaflık var. İşte günümüz dünyası bize şunu anlatıyor. Diyor ki, bütün hastalıkları tedavi edebilirsiniz. Öyle ya da böyle. Uzun bir zaman alabilir. Tıbbi hastalıklardan söz ediyorum. Ama eğer siz ötekileştirmek denilen bir hastalığı üretiyor ve bu hastalığı yaygınlaştırma peşinde koşuyorsanız işte bunu tedavi edemezsiniz. Bunu iyileştiremezsiniz. Bunu yok edemezsiniz. İşte örnek mi Hitler, örnek mi Stalin, işte verici bütün diktatörler. Başka da sayarım alt alta, hepinizin bildiği isimleri alt alta sayarım şimdi. Bakınız bunlar neyi yarattılar? Bunların hepsi bir ırkçılığı yarattılar. Ötekileri ötekileştirdiler kendilerine göre toplumu. E sonuçta ne oldu? Sonuçta şöyle bir hale geldi. Bunların hepsi tarihin derinliğine gömüldü, gittiler. Irkçılık miras kaldı.
Bu ırkçılığın öyle görünüyor ki daha önümüzde çok ama çok uzun yıllar bu ırkçılık tedavi edilemeyecek bir hastalık olarak, yani bir kanser, bir ur olarak insanlığın önünde, insanlığın yaşamında utançlı bir öge olarak yaşamaya, yaşatılmaya devam edecek. Niye bu devam ettiriliyor diyorsanız, siyasetçiler açısından, Trump gibi diktatörler açısından, Hitler gibi diktatörler açısından ve sayacağınız öteki isimler açısından iktidarda kalmalarının en önemli garantisi olarak bunu görüyor. Niçin? Çünkü aynen kendisi gibi düşünen unsurlar aynı şekilde toplumun önünde şiddet uyguluyorlar. Şimdi devlet halkından niye korkar diye bir soru soralım. Niye korkar? Niye korkar sorusunun yanıtı şu. Eğer devlet, yani siyasetçi, yani ülkeyi yönetenler adaletsizlik yapıyorlarsa korkarlar. Korkarlar. O nedenle bütün ülkeleri, Türkiye'de dahil olmak üzere hepsini şöyle bir gözden geçiriniz. Şunu göreceksiniz. Siyasal iktidar mensupları, örnek Türkiye'nin siyasal tarihinde şöyle bir harmanlayınız. Halkından ne zaman korkmuş diyorsanız, halkından bir, ötekileştirdiğinde, iki, adaletsizlik yaptığında, meydanlardan korkar. İşte en basiti de Gezi olaylarının biliyorsunuz yedi yıl önceydi, yıl dönümü geliyor. Taksim Meydanı'nı yeniden işte polis çeviriyor, yeniden oraya girme yasaklanıyor, metroyu yasaklanmış, demin asistanım Yaşınay Hanım söyledi. Saat dörtten sonra da şey metro yasaklanacakmış, işte pazartesi günü için konuşuyoruz. Efendim yasaklanmış işte olmuş. E niye yapıyorsunuz bunu? Niye yapılıyor? Ha, bunlardan eğer ürküp korkuyorsanız evet, bütün bunları yaparsınız. Onun için şöyle düşünülecek yine Trump açısından. Bütün suçu demokratlara yüklüyor. E, bu işte, tekrar altını çizerek söylüyorum. Klasik diktatör davranışıdır. Klasik diktatör davranışıdır. Ama tekrar tekrar yinelemekte yarar görmekteyim. Diktatörler sonsuza kadar iktidarda kalamazlar. Unutmayalım ki bakınız yirminci yüzyılın yarısı bize şunu öğretti ve yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreği de bize şunu öğretiyor. Irkçılığa karşı insanlık dünyanın her yerinde isyan edecek, isyan etmeye de devam edecek. Bakınız Almanya'da, İngiltere'de, Avrupa'nın başka ülkelerinde Amerikan büyükelçiliklerinin herkes kapılarına dayandı ve bu ırkçılığı protesto ediyorlar. Aslında ülkelerde bu ırkçılık protesto edilirken Avrupa ülkelerinde o ülkelerin insanları kendi ülkelerinin yöneticilerine de mesaj veriyor. Örnek işte İngiltere'yi ele alırsanız İran'ın ortaya çıkışı, çıkış sebepleri unutmayınız ki işte oradaki de, ama her ne kadar Hristiyanlığın iki şeriatının birbiriyle ağır çatışması olsa da ama İrlanda'nın İngiltere'ye karşı olan bir başkaldırısından söz ediyoruz. Almanya'daki ırkçılık hareketlerini düşününüz. Almanya'da yükselen faşist, faşist sağı yüksel düşününüz. Bakınız kaç tane Türk işçisi orada yakıldı, orada öldürüldü. Avrupa'nın başka ülkelerinde de aynı şekilde ağırlıklı olarak Müslümanlar çok ciddi biçimde eziyet görüyor. İşte ırkçılık demek ki yalnızca bu derisinin, teninin rengiyle ilgili değil. Artık günümüz dünyasında ırkçılık başka boyutlara tırmandırıldı. İnanç düzeyinde de, inanç grupları düzeyinde demin söyledim işte farklı e, sosyal sınıflar düzeyinde de. Ama ne olursa olsun, bakınız ne olursa olsun sonuçta isyan dalgaları ülkelere yayılıyor. Bunun anlamı ne olur biliyor musunuz? Bunun anlamı şu olur. Ülkenin kendi içindeki iç savaş ve iç savaşların önünde de kimse duramaz. Bizim kendi tarihimiz, kendi tarihimiz, Cumhuriyet dönemi, bak son altmış yıla baktığımızda, bırakınız onu arkadaşlar, son bin dokuz yüz yetmiş bir on dört Eylül bin dokuz yüz seksen arasına baktığımızda bu iç savaşın ne anlama geldiğini ve bunun bedelinin neler olduğunu biz kendimiz yaşayarak Türkiye kendi pratiğinde bunu gördü. Ayrıca da A B D'ye baktığımız zaman polisin basına karşı da büyük bir şiddet uyguladığını görmekteyiz işte haberlerde. Basına karşı uygulanan şiddet hiçbir zaman hiçbir siyasal iktidarda ayakta tutamaz. Bunu da sizlere belirtmiş olayım efendim. Şöyle noktalayayım. Evet, bugün Amerika yanıyor. Bu yanan Amerika'nın ateşini efendim Trump'ın, tekrar söylüyorum, krizleri yönetememe becerisiyle söndürülme şansı yok. Ve bunu da yükseltmekle, bu ateşi sürdürmekle de Trump başkanlık seçimini kazanacağını düşünüyorsa hayal kuruyor. Ha, Trump sonrası nasıl bir Amerika, nasıl bir dünya olur onu da ayrıca sizlerle paylaşacağım efendim.